Arkadaşlar sizlerle birlikte Brawl Stars çekiyoruz. Tabii ki de bu benim karakterim değil. Bu kadar karakterim yok tabii ki de. 11.000 kupa nasıl olabilir arkadaşlar? Hemen karakterlere gelelim. Arkadaşlar suya kadar var ya. Tüm karakterlerim var neredeyse. 39 tane karakterim var. Bir tane sahnem var. Tüm kromatiklerim var. Ve arkadaşlar oyuna yakın zamanda Squeak karakteri gelecek. Tam tamına 23 saat sonra yarın geliyor arkadaşlar bu karakter. Yarın geliyor. <laughs> Allah yarın geliyor arkadaşlar. Ama tüm kromatiklerim var. Bir tane efsane var orada. Yeah, sen de. Ben de seçeceğim. Bir tane ücretsiz bir şey varmış. Alalım. Bu da bir şey. Şunun şeyini almak istiyorum. Yeni çıkan karakterlerden. Yeni çıkan karakterlerin şeylerini alalım. Ha, bu karakter maxlanacak yakın zamanda inşallah. Bunu da alacağım. Hepsininkini alacağım ya. Hepsininkini alacağım arkadaşlar. Hepsini maxlamak istiyorum. Tüm karakterlerimi alamam. Nasıl yetmiyor? Aa, altın yetersiz. Bir dakika, ben 800 altın var. Arkadaşlar sizlerle beraber bir büyük kutu açıyoruz. Bakalım inşallah karakter çıkar. 60 olan altın verdi. Yok, karakter vermedi arkadaşlar. İyi. Böyle puan verdi. Böyle verdi. Dükkana neden onlar geldi şimdi? Bunu merak ettim. Yeni görevler, yeni görevler. Bu arada arkadaşlar 2 sezonluk benim Brawl Pass'ım var. Evet arkadaşlar 2 sezon. Sen şuraya. Arkadaşlar benim 2 sezonluk Brawl Pass'ım var. Benim olduğu sezon. Bir de önceki sezonun Brawl Pass'ı var bende. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Videosunu çekmediğim için özür dilerim. Neyse arkadaşlar sorun değil, sorun değil, çekerim yani. Yeni sezonda falan yani çekerim arkadaşlar. İsterseniz ilk önce arkadaşlar ben sadece hesaplaşma oynayacağım. Knockout oynayacağım, bir de elmas kapma oynayacağım arkadaşlar. Hesaplaşmadan başlayalım. Saniye oynamayacağım. Source'a gireceğim. Yeni çıkan karakterlerden. Arkadaşlar ben hiç sorun çıkacağını beklemiyordum. Öyle hiçbir şey çıkmaz ya, kutuyu açıyordum. Bir anda soru çıktı arkadaşlar. Çok değişik oldu.
Sonra da Sandy. Ha, şurada yüklerimizi alalım. Allah. Hocam öldük. Neyse bir daha oynayacağım arkadaşlar. Bir daha oynayacağım ben yine. <laughs> Yine Surge'le oynamayacağım. Bir daha oynayacağım. Şimdi Surge'le oynamayacakmış. Benle oynayacağım. Altınım yetmiyor. Olsun. Hiç sorun değil. Biz oynamaya devam edelim. Ya, tak tak tak. İnternetim çok kötü ya. İnternet bu kadar kötü olmak zorunda ama ben ağlıyorum. İnternet çok kötü. Ama çok kötü. Neyse biz oyunumuza devam edelim. Kırıl. Kırıl. Heh. Yakınlarda düşman olabilir. Ortada adam var. Ortada adam var. Gel buraya. Vallahi öleceğim. Öleceğim. Öleceğim, öleceğim. Köşeye sıkıştım, öleceğim. Öleceğim, köşeye sıkıştım. Öleceğim, köşeye sıkıştım. Allah. Allah. Öldük be. Olsun arkadaşlar, sorun değil. Şimdi girelim elmas kapmacaya. Elmasları tak diye kapacağız. Hemen elmasları kapmaya gidelim. Elmasları kapacağız da kapacağız. Bununla da Albay Ruffs oynayacağım arkadaşlar. Allah girdim. Allah girdim. Şimdi bakalım. Kazanabilecek miyiz bu maçı? Ama bizim takım iyi ya. Leon var. Bende Leon yok ya arkadaşım. Vurma bana. Sinirlendim. Ha, bu çalı bizim faydamıza dokunuyor. Vallahi çalı bizim faydamıza dokunuyor derken öldük ya. Şunu şöyle atalım. Alalım. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar galiba bu maçı da kaybedeceğiz ya. Kaybetmek istemiyorum ben ya. Bak zaten 5 dakika 6 dakika falan olmuş. Şimdi videoya başladım. Ölmek istemiyorum. Kaybetmek istemiyorum. İstemiyorum.
Vallahi öldük arkadaşlar. Kaybettik ya bu maçı. Evet, kırmızı takım geri sayımı. Derim bir tane silah alırsınız bir de neyse ya. Be. Kaybedeceğiz arkadaşlar. Neyse daha knockout'ta da gireceğiz. Knockout'ta var. Knockout'ta da böyle gireceğim arkadaşlar ya. Eksi 5 yedik be. Neyse bir şey olmaz. Bir şey olmaz arkadaşlar. Hemen knockout'ta da girelim. Belle gireceğim buna. Evet, Belle yırttık. Hadi bakalım. İnşallah bunu da yeneceğiz. Bunu da alacağız. Şimdi bakalım. İnşallah. İnşallah alırız. Ve düşük kupa şeyi geldi. Çok iyi. Çok iyi. İnanılmaz iyi. Ben uzak vuruş olduğum için çok uzağa vurabiliyorum. Beni kim öldür? Ben Barley'in şişesini ölmüşüm. Neyse iki kişisiniz, alırsınız hadi. Hadi. Helalsiniz. Bizim takım bayağı iyi arkadaşlar şu anda var ya. Ben de iyiyim aslında ya. Şimdi bizim takımdan birisi gitti. Hani şöyle onlardan da kutuya gitmiş. İyi, bayağı iyi. Tamam. Kutu kullandı aracına. Maç şu anda çok çekişmeli gidiyor. Helalsin, helalsin, helalsin. Helalsin, başa belasın. Hadi bakayım. Bu maçı da aldık. Bu maçı aldık arkadaşlar. Ve yıldız oyuncu mu oldum? Vallahi yıldız oyuncu olmuşum arkadaşlar. Bayağı iyi bence. Hemen şöyle yapalım. Yeah. Ve bura pası iki şey açılmış. Ben bunu alacağım. Maxlamak istediğim bir karakteri vereceğim. Sen diye verdik. Yeni çıktı çünkü. Yeni yeni çıkan karakterlerden. Hadi abi. Yarım saat seni mi bekleyeceğiz? Arkadaşlar ben videoyu durduracağım. Birazdan devam edeceğim şu yüklenişini de.
Arkadaşlar tekrar giriş yapmayı dene dedi. Ben de yaptım inşallah. Yok. Hala vermemiş. Hala vermemiş. Abicim şimdi şunu sen niye verecek misin? Hele şükür. Hele şükür verdi arkadaşlar. Allah'ım inşallah karakter çıkar. Hadi bakalım. İnşallah karakter çıkar arkadaşlar. 48 dedi altın. Vermedi. Vermedi de vermedi arkadaşlar. Video kısa olmuş olabilir. Hepinizi seviyorum. Hepinizi görüşürüz. Bye. Bye bye.